Evet arkadaşlar, aradan yıllar geçti, seneler geçti. Ananı bacını. 8400 kupaydık. O zamanlar ilk video çektiğimde 8493 kupa gibi bir şeydim. Şimdi 30.903 olduk. Bayağı bıraktık, geri başladık oyuna. Bayağı seneler geçti yani. En eski oyunculardan biriyim. Ama kupam en eski oyuncular kadar değil. Yani ben 2018'e başladım oynamaya. O kadar da ciddi oynamıyordum oyunu. Bu oynuyorduk. Daryl oynuyorduk. En sevdiğim karakter Daryl'dı. Şimdi değişti. Edgar oldu.
So awesome.
Kimse sevmiyor Edgar'ı zaten. İlk videoda zaten
Yes!
şey oynuyorduk. Leon oynuyorduk. Leon o zamanlar yeni çıkartmıştım herhalde. Bayağı üstünden şey geçti. Yıllar geçti. O zamanlar 35 karakter falan vardı. Şimdi 2'ye katlandı yani. 2'den de fazla. 2,5 katı falan oldu yani. Şimdi arkadaşlar ne oynasam diye düşünüyorum. Bayağı düşüktü her şeyin. Bütün herkesin, bütün karakterlerin vuruşları düşüktü.
Yes!
Yüksek değildi o kadar. Aşamalı yoktu. Daha hatta şey falan yoktu. Knockout yoktu. Duello yoktu. Soygun yoktu. Benim oynadığım zamanlarda. Bayağı hiçbir şey yoktu neredeyse. Ödül avı daha yeni çıkmıştı. Krediler vardı. Neler olmuş öyle neler.
We can do this!
O zamanlar izlerseniz ilk videoyu Leon 500 vuruyor. Şimdi 1000'e yani 1000'e çıktı yani. 11 seviyesi 1000 vuruyor herhalde. Çok kötü oynuyormuşum o zamanlar. Şu anda çok iyi oynadım sayılmaz. Leon'la hala kötü oynuyorum. Janet yoktu aman. Stu yoktu. 6000 kupadan sonra karakter yoktu. 8 bit hatta yoktu. Hiçbir şey yokmuş yani. Allah belanı versin.
Yani bayağı birinci sezon filan. Birinci sezondan da eskiyim hatta, o yüzden. Oyun düzken bir kere oynamıştım. Sonra bir daha oynamadım. Bok gibi oyundu çünkü düzken. Bomboş bir şeydi yani oyun. Bull vardı, Shelly vardı, Spike vardı. Onlarla oynuyorduk anasını satayım. O zamanlar hesabım yoktu zaten, öyle neydi, ID falan yoktu. Supercell ID yoktu. O yüzden onlarla bir şey yapmıyordum. Hesap falan da kaybetmedim hiç. Rosa falan da yoktu. İlk oyunda herhalde Nita da yoktu diye hatırlıyorum. Nita var mıydı? Hatırlamıyorum. Ben de Shelly ile Bull vardı ilk oyuna ilk girdiğimde. Sonra oyunu sildim. Niye sildim ben de bilmiyorum. O zamanlar bende Samsung tablet vardı. Ondan yapıyordum bir şeyler. İlk videoyu tabletten çektim. Şu an telefon var. O zamanlar kaç yaşındayım? Videoyu çektiğim zaman 9 yaşındaydım. Abi bunların hepsi şerefsiz ya. Vallahi delireceğim anasını satayım. İlk videoyu çektiğim zamanlar evet 9 yaşındayım. Oyuna ilk girdiğimde de 7 yaşında falandım. 7,5 falan. 7'yi bitiriyordum yani. Şimdi listeye başlayacağız anasını satayım. Olaya bak. Geçen bebe evde oyun oynarken şimdi gelmişiz burada listeye başlıyoruz. Evet. Emoji de yoktu. Bu ne amına, hiçbir şey yokmuş. Sohbette hesap çalan şerefsizler vardı. Şimdi güvenlik getirdiler, o da yok. Sevgili küfür nam. Sevgili kulüpleri vardı. Daryl tipsiz namını. Ne yapacağız abi, birine dalaşak mı?
Oha ya. Dalaşılmaya gelmiyor amına, direkt ölüyoruz. Benim şu maçı da atayım, kapatacağım. Nostalji olsun diye yapayım dedim videoyu. Oyun için yapmadım. Bunu da neydi? Brawl Stars Kupa Kasma 4 yapacağım adını. Gözleri dağda, sözleri sen gelmez oldun yarim. Gel buraya, gel gel. Oğlum ne oluyor lan? Nasıl öldüremedin onu, yeteneksiz ya. Hala timleşme var. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Öldür. Geri zekalı.
I'm a cool cat.
Nasıl lan? Evet, oyunda hala şerefsizler var. Gel gel buraya gel. Maymun seni, gel. Abi nasıl oraya kadar vurdun? Allah Allah ya. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı.
See ya. Time to brawl.
Görüşmek üzere.